Yol yapmada ustalar canım artık.
Kanka paradan haber ver ya. 6 ayda yapılır yollar.
Doğru.
10'a bölersin yolu. 10 tane ihaleye çıkarırsın. 10 farklı şirkete dağıtırsın. Bitti. Yok, biz seninle iyi bir takımız.
O evet.
Daha önce Ege'nin en güneyine Fethiye'ye gittik. Ölüdeniz'e. Şimdi de Ege'nin en kuzeyine Çanakkale'ye gidiyoruz.
<laughs> Çanakkale'ye gidiyoruz.
Kıyı Ege yapıyoruz. Oradan Tekirdağ.
Daha önce gittin mi Tekirdağ?
Yok, gitmedim.
Ben de gitmedim. İlk kez gideceğim.
Çorlu'ya gittim. O da şöyle gittim.
Tamam canım ya. Ama Tekirdağ merkez gitmedin, anladım.
Yok, gitmedim. Çorlu'ya da şöyle gittim. Cuma akşamı üzeri Kubi beni aldı. Mine'ye gittik, oturduk, içtik, eğlendik evinde. Yattık, kalktık, sabah otobüse bindim, <laughs> geri döndüm. Yani sadece Mini'nin evini gördüm.
Peki Tekirdağ Mini'nin evi midir? <laughs> Eşittir diyebilir miyiz yani?
Çorlu. Çorlu.
Çorlu, Tekirdağ değil, Çorlu.
Çünkü Tekirdağ ayrı onların için, Çorlu ayrı. <coughs> Çorlu Mini'nin evidir ya.
Evet, Çorlu. Minik'le aynı dönemde mi tanıştın? Sen geldiğinde Minik var mıydı?
Vardı işte. İlk şöyle ilk Mert'le mailleştim ya da telefonlaştım neyse.
Yani ilk toplantı.
Stand'dan bilgisi gelmişti bana işte Mart'ta mı Nisan başında mı ne açmıştınız o standı çünkü siz. Mailleştik falan filan.
Doğrudur.
Sonra toplantınız da yine Nisan sonu ya da Mayıs başıydı. O toplantıya geldiğimde senle, Minik'le, Mert'le, herhalde Burak Duran olabilir.
Evet, onlar falan da vardır muhtemelen.
Bir tane daha böyle uzun boylu iri bir arkadaş vardı. Ya isim hafızam çok kötü benim de.
Aa
Neydi o?
Erdoğan mıydı?
Ha, Erdoğan Serkan'la da tanıştık orada.
Ha, iri dediğin o değil mi?
İşte hayır, hayır. Uzun boylu iri.
O Erdoğan işte uzun boylu iri değil mi?
Hayır, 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 hayır.
Yani o da öyleydi. O zaman başka birisinden bahsediyorum.
Hatta şöyle tarif edeyim mi? Hamburg maçına giderken <laughs> otobüsün içine yangın tüpünü kim sıktı?
Hamburg maçında ben yoktum.
Haydi tamam.
Ben yoktum o maçta. Yani en atraksiyonlu yolculukta ben yoktum.
Ama
Çünkü ben Bordo maçına gittim. İki Avrupa Kupası maçı yapamamıştım.
<laughs> ben de Bordo maçına gitmediğim için Hamburg maçına gitmiştim.
Aa yo, annem İzmir'e geliyordu. O yüzden Hamburg maçına gidememiştim. Annemin geldiği gün Hamburg maçıydı. O yüzden gidememiştim. Hatırladım.
Bilmiyorum, herhalde bu kadar coğrafyanız vardı da Hamburg maçından şöyle bahsedeyim.
Gerçekten bunu yapacak mısın?
Sadece rotayıdan bahsedeceğim. İzmir'den çıkıp Kütahya'ya gidip Kütahya üzerinden İstanbul'a gitmeye karar verdik. Sonra Dumlu rampasında kar yağışından dolayı yolların kapandığını öğrendik. Dumlu rampasından geri döndük.
Göl Marmara'da arabayı değiştirerek Salihli'de arabayı değiştirip Göl Marmara üzerinden İstanbul'a gittik. Toplamda 20.05, yani gece 12'de yola çıktık. Ertesi gün 20.05'te köprüdeydik. Maça ucu ucuna yetiştik işte.
Maça yetiştiyseniz çok iyi.
Bu kadar <laughs> yeter bence.
Ayhan destek verdi. Ayhan pası yerden Arda. Arda Baroş kaleciyle karşı karşıya. Baroş! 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 Aman ne hoş!
Hastalıklı Futbol diye bir kanal var YouTube'da.
Evet, bunu da çok beğeniyorum.
Muazzam. Harikalar. Ellerine kollarına sağlık orada hani yaptıkları bütün içerikler. Muhakkak hani buradan en azından gören varsa gidin abone olun ve her videosunu beğenin. İzlemenize de gerek yok. Beğenin yani. Çünkü mükemmeller gerçekten. Büyük emek harcıyorlar. Orada hani göstermiştim o taktik şeyleri falan. Çok başka boyut ya abi.
Orada göstermişti.
Yani bizim çok şeyimizde.
Ve
Evet, şu an şey.
hastalıklı futbolda yeni format da haftanın maçlarında Türkiye'deki 4 büyük takımın diziliş ve stratejilerini çok güzel.
Evet abi şeyde dizilişi, strateji taktiğini falan şey yapıyor. Ve gerçekten yaptıkları animasyon falan da kat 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 o yani video düzenlediğim için az buçuk gerçekten çok zor bir <laughs> işten bahsediyorlar.
Evet. Evet.
Ve üzerine metin yazıyorlar. Metin üzerine o işlemi yapıyorlar. Büyük emek.
Evet. Ve hastalıklı futbolu izleyip aboneyseniz de bize de abone olun.
<laughs> Abone olun.
<laughs>
Evet bu arada hala abone olmadıysanız şu ana kadar hemen cep telefonunda bak bunu yapması çok kolay. Zaten güncelleme geldi. Hiç uygulama çıkmadan altta hemen beğen var. Oradan yapabilirsiniz. Eğer bilgisayar tarayıcısından izliyorsanız ekran sağ alt tarafında benim logomu göreceksiniz. Logonun üstüne gelip direkt abone ol, direkt oradan tıklayabilirsiniz. Hiç videodan çıkmanıza gerek yok. Bir de eğer premium üyesiyseniz YouTube'da uygulamadan çıksanız bile zaten arkada video atsanız bile arkada o zaten çalıyor. Oradan da yine bakabilirsiniz yani. Pratik bilgiler. Sizin de böyle tavsiye ettiğiniz kanallar <laughs> varsa diye altta yorumları yazalım.
Premium dedin de YouTube Premium aklıma geldi.
Evet.
Yani 50 şeye falan aboneyiz herhalde değil mi artık? Yani
Ben sayayım mı aklıma gelenleri?
say ve bence alt alta rakamlarının toplamını da aylık sabit gider olarak yaz.
Şuradan başlayayım. Nereden? Medyadan başlayayım. Bir Netflix kullanıyoruz. Netflix. Netflix kullanıyoruz. Amazon Prime kullanıyorum. En ucuz o bu arada. Ülkede enflasyona girmeyen tek ürün olabilir. Çıktığı günden beri 7.90. Hani dolar 7.90 iken <laughs> 0.99 dolara denk gelecek şekilde 7.90 çıkarmışlardı. Dolar şu anda 18'i geçti ama hala 7.90. Bunun içerisinde evet dizilerim var. Twitch'e abonelik kullanıyorum. O açıdan avantajlı.
Bunun dışında menüden gidiyorum. PlayStation şeyim var. Orada en üst paketi satın aldım. Yıllık 460 TL. Avantajlı. Bütün oyunları, içerikleri hepsini kullanabiliyorum. Gain var. Gain kullanıyorum. Gain bir kampanyadan almıştım sene başında. beIN Connect'im var. Aylık 69.90. Daha yeni aldığım için şey yapıyorum. Türkiye Süper Lig maçlarını için aldım ama başka bir şey yok. Premier Lig var. Sadece Türkiye Süper Lig maçları aylık 70 lira. Disney Plus bu yapmış olduğum en ekonomik alışverişlerden birisiydi. Kampanya döneminde 280 liraya mı neydi? Aldım. 7 kişiye de paylaştım. Bayağı ucuz <laughs> ekonomiye geldi senelik. Disney'imiz var. Hepsiburada'nın Premium'una üye oldum. 10 lira.
Oradan blu TV de geldi.
Tabii oradan blu TV geldi. Bu arada <laughs> Blue TV'nin ekmeği de <laughs> vermek istemem ama Blue TV'nin aylık ücreti 35.90 mı ne? Hani bunu vermeyin. Hepsiburada'ya gidin. Hepsiburada'nın premium üyeliğini aldığınızda aylık 10 lira karşılığında içerisinde Hepsiburada'nın avantajlarının yanında blu TV de hediye geliyor. Yani aslında blu TV 10 lira arkadaşlar. Gidip Blue TV'ye 35-36 lira para vermeyin yani. Bu var. Exxen var. Avrupa maçları bilmem ne falan. Exxen'de kullanıyoruz. Galatasaray'ın mobil uygulamasına senelik üyelik veriyorum. 150 TL. Hem kulübe destek hem içerikler falan oluyor özel.
Takımımızı gönülden seviyoruz, gönülden destekliyoruz. Canımızı bile veririz.
YouTube Premium söyledim. YouTube Premium bu arada ilk çıktığı gün direkt alan birisiyim. Ve YouTube Premium bana göre muazzam bir şey. Yani paranın hakkını sonuna kadar veren bir uygulama diyebilirim. Bunun içinde YouTube Müzik geliyor. Apple Music ve Apple Arcade'im var ama onu geçiyorum. Bu kadar galiba. Unuttuğum bir şey var. S Sport Plus. NBA maçları. <laughs> Geçen sene şeyi vardı.
Apple Music
Şeyin vardı. Premier Lig'leri vardı ama Premier Lig şu an gitti tabii.
11 oldu. Apple Music,
Var.
Spotify falan.
Spotify yok.
Ha.
Hayır.
Apple Music 12 oldu.
Apple Music'e para vermiyorum ama söylüyorum.
Olsun. Ve sen hariç herkes veriyor ama.
Evet, o doğru.
Yani 12 abonelik falan.
Yani sonuç olarak şey var.
Tabii dediğim gibi şu an tek tek çıkartmadık ama
Bu arada hepsi, yani o video şeylerinin hepsine üyeyim baktığımda. İşte Gain, blu TV, Netflix, işte Disney, Amazon, o video şeyleri baktığında hepsi var yani elimde. Bir tek Doğan grubuna Resim var.
aylık 500 var mıdır?
Vardır gibi sanki.
Kanka çoğu şeyi paylaştığım için yoktur. Yoktur, hayır.
Evet doğru.
Yoktur. En pahalı verdiğim şey YouTube Premium 34 lira mı 35 lira mı ne?
Connect
Ha yok, doğru, doğru, onu yeni başladım. Doğru, o yoktu. 69.90. Daha ilk ayında olduğundan onu da şey yapamadım. 70, 100 Exxen indirimdeydi zaten. 250-300 arası bir şey vardır. Bütün şeyler.
çarpı 12. Güzel para. 3600 lira.
Güzel, güzel, güzel para.
Güzel para.
Güzel para.
Ki bunların hepsini kampanyalı aldığın için 3600.
Evet, tabii öyle. Bu arada siz de yorumlara yazın neler kullanıyorsunuz.
Yeter.
Aylık giderleriniz ne kadar? Ha bu arada şu var. Eğer bu tür aboneyi kullanıyorsanız, eğer kullanmayan varsa diye söylüyorum. Enpara'dır ya da böyle Papara gibi alternatif ödeme yöntemlerini kullandığınızda bu tür platformlar %50 indirimli olabiliyor. Ödediğiniz tutarı yarısını geri alabiliyorsunuz. Bu şekilde de indirimli kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Netflix, YouTube Premium, Spotify gibi uygulamalar %50 indirimli oluyor. Buradan da bir fikir vereyim. Ama kullanıyoruz ya.
Bu sponsorluğunu yaptığımız markalarda şu IBAN'a, şuraya bir yere yazdığımız IBAN'a <laughs> paraları gönderirse.
Kullanıyoruz yani. Şuraya. Yok, açıklama kısmında iletişim bilgileri var. Oradan direkt iletişime geçirebilirler. YouTube Premium özellikle.
Çünkü YouTube Premium için kurşun atar kurşun yeriz. Yani yeri geldi yedik de. YouTube Premium Türkiye'ye gelmeden önceden Uğur bana anlattı. Beni ikna etti.
YouTube Red'di. Onun adı Red'di değil mi?
YouTube reddi, evet.
Red değil mi? Yurt dışında öyleydi, daha Türkiye'ye gelmemişti.
Dedi ki bu böyle, bu şöyle. Bir gece oturdu ve bana bunu anlattı.
Mert de vardı ama.
Mert de vardı.
Mert de vardı.
Mert de destek oldu sana.
Mert'le ben Görkem'le sana şey yaptık.
Yok ilk bana yaptınız.
Ha, değil mi?
Sonra Görkem geldiğinde ben neye maruz kalacağını biliyordum.
<laughs>
Ondan sonra ben de size destek oldum çünkü. Daha gelmeden sattılar bana.
Ama inandın değil mi? Ya sattık değil mi?
Gelmeden sattılar bana.
Sattık yani.
Gelmeden.
Abi çünkü kesinlikle satılabilecek bir şey ya.
Satılır. Yani satıldı da.
Satılır.
YouTube Premium'u ortak almıştık. Sonra beni YouTube banladı.
Evet.
Bizim aile grubundan attı. Şerefsizler. O sebeple ben kendime gittim tekrar YouTube Premium aldım. Şu an tek başıma takılıyorum.
Bu arada evet, o alternatif şey ödemeyi yap kanka. Yarım yarım yarım.
Evet ya onu unutuyorum ben.
Paparadır şeydir, Enpara'dır. Onları kullan ya.
Onu görmüştüm. Papara var bende. Para yok da.
Yani Papara'da var şeyi.
Unuttum onu. Evet onu yapayım ya.